Nasıl üflemeliyiz? Üflemeden önce nasıl üfleyeceğimizi, neden böyle üflememiz gerektiğini anlatmalıyım sizlere. Şöyle ki üflememizin, yani bu üfleme teknikleri kullanmamızın tek bir sebebi var. Tek delikten, yani üflediğimizde doğru notadan ses çıkartabilmemizi sağlıyor. Şöyle demeliyim size, siz mızıkayı ilk elinize aldığınızda şöyle bir üflemeye başlayacaksınız diye tahmin ediyorum. Şimdi bu benim öğreteceğim teknikleri kullandığınızda ise şöyle sesler alacaksınız. Gördüğünüz üzere ikisi arasında büyük bir farklılık var. Benim çaldığım teknikte ise sesler daha tane tane çıkıyor ve daha anlaşılır bir ses tonuna sahip oluyor. Şimdi bu teknikler nelerdir? Haydi onlara bakalım. Birincisi balık ağzı ve balık ağzı, yani dudak büzme dediğimiz teknik. Şöyle ki mızıkamızı tutuyoruz. Dudağımızı ıslık çalar gibi şurada bir yuvarlak oluşuyor, görüyor musunuz? Bu yuvarlak mızıkamızın delikler dediğimiz, yani şu kısımları tam ortasına gelecek şekilde, farklı deliklere gitmeyecek şekilde üflememizi sağlıyor. Haydi beraber bir deneyelim. Şöyle bir göstereyim ilk önce. Mızıkamı tutuyorum. Dudağımı balık dudağı şeklinde yapıyorum ve büzüyorum. Mızıkaya yanaştırdığımda dudağım açılmasın lütfen. Yani şöyle olmasın. Böyleyken tamamen böyle kalmasını istiyorum. Ve dudağımı mızıkaya yanaştırıp üflüyorum. Yanaştırıyorum. Gördüğünüz üzere çok rahat ve temiz bir ses alıyorum. Şimdi dil büzme yöntemi nedir? Buna bakalım. Dil büzme yöntemi ise aslında hiç kullanılmayan ve kullanılmamasının sebebi olarak da genetik farklılıklar olduğundan dolayı aynı zamanda çalınması böyle çok zordur. Ama yine de bazılarımız bu tekniği kullanıyor. Hemen onu göstereyim. Dilimizi şu şekilde yuvarlıyoruz. Yuvarladığımızda da daha yeni gösterdiğim gibi deliğin ortasına getiriyoruz dilimizi ve oradan üflüyoruz. Haydi deneyelim.
Şeklinde. Üçüncü yöntemimiz ise dil kapama. Dil kapama yöntemi blues'da veya Türk ezgilerinde kullanılan bir tür diyebilirim. Bunda da farklı bir yöntem ama en kısa şekliyle anlatacağım size. Diyelim ki üçüncü delikten üflemek istiyorsunuz. Şu parmağımı dudağınız olarak düşünün şurada. Bunu da şu parmağımı da diliniz olarak düşünün. Dilimi 1 ve 2. delikten kapatıyorum. Şurada gördüğünüz üzere 3. delik boşta kaldı. Buraya da üflüyorum. Şöyle göstereyim size. Birinci ve ikinci deliği dilimle kapatacağım. Sonrasında da üfleyeceğim. Bunu anlamanın bir yöntemi de şöyle yapalım. Birinci ve ikinci deliği dilimizle kapatıyorduk ya. Dilimizi bir çekelim, bir yerine yerleştirelim. Bir çekelim, bir yerine yerleştirelim. Ama üflemeye de devam edelim aynı zamanda. Gördüğünüz üzere dilimi değdirdim, çektim, değdirdim, çektim ve bu ritmi elde ettim. Bir de şöyle bir üfleme tekniklerinde şöyle bir şey var. Bend dediğimiz olay. Bend de aslında yarım ses alma. Normalde üflediğimizde her birinde do ise do sesi alma, re ise re sesi alma şeklinde gelir. Şimdi bend ise çok farklı bir kavramdır. Size bunu direkt örnekle göstereceğim. Sonrasında size yaptırmaya çalışacağım. Dördüncü delikten içime doğru çekeceğim. Ama hep çekeceğim. Ses farkı olacak. Bu da bend anlamına gelecek. Bu da daha çok blueslarda kullanılıyor. Şöyle göstereyim. Dördüncü delikten çekiyorum. Sadece içime çekiyorum. Bir normal çekeceğim. Bir de bend yaparak çekeceğim. Şöyle ki mızıkada delikten nefesimizi çekerken çektiğimiz nefesin açısını değiştiriyoruz aslında. Yani ağzımız şöyleyken, şöyle dilimiz geliyorken burada ise şöyle bir şekilde geliyor. Havanın yönü değişiyor. Burada da daha yeni bahsettiğim reed dediğimiz kavramın bir titremesi değil de düz bir şekilde oradan sesin çıkmasını sağlıyor. Şöyle beraber bend yapmaya çalışalım, olur mu? Şimdi birinci delikten nefesimizi hep beraber içimize çekelim. Çekebildik mi? Çok iyi. Şimdi bend yapalım hep beraber. Bend'in ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Şimdi çekerken diye çekiyoruz ya, ağzımızı çekerken açacağız. Yani şöyleyken çekiyoruz. Çekmeye devam ederken ağzımız açacak. Bakın.
Oldu mu? Olmadıysa farklı bir yöntemim daha var. Şimdi 6. delikten nefesimizi içimize çekeceğiz. Çekerken de yani g diyeceğiz içimize doğru ama. Bu biraz zor biliyorum ama yaptığında anlayacaksın ne demek istediğimi. Haydi 6. delikten nefesimizi çekelim ve sonrasında bent yapalım. Duydun mu ses farklılığını? İşte g yaparak çektiğinizde bunu 4. delikten de yapabiliriz. Haydi yapalım onu da. G, G diye içimize çekeceğiz. Şimdi size bentli bir şarkı ve bentsiz bir şarkı olarak da bunun ayrımını yapayım. Böyle bir bentsiz bir şarkı. Şimdi bir de bentli çalayım. Aslında ikisi de aynı şarkıydı ama bent yaparak çok daha farklı nüanslar elde edebiliyoruz. Siz de bent yapabilirsiniz aslında.